İstiyoruz. Şanlıurfa Anadolu İmam Hatip Lisesi Musiki Bölümü öğrencileri. Gelsin. Doğru cevabımız C. Strabon olacaktı ve 3 doğru cevapla savaşabilecek durumda erkeklerinden cizye alma geleneği hangi ile başlamıştır? Hangi? Üçüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nde devlet hazinesi yukarıda sıralanan şehirlerden hangilerinin Müslümanlar tarafından geri alınması 2. Haçlı Seferi? Evet, bu durumda eşitlik bozuluyor. Eşitliğin bozulması durumunda o yarışma finalist.
Sayın Valimiz eğitimci bir bürokrat olarak Şanlıurfa'mızda vali olarak hizmet ediyor. İlk geldiği günden itibaren benim olmazsa olmazım eğitim dedi. Bizler de aynı yolda, aynı izde geçmişten bugüne hep böyle yarışmalar yaparaktan, bilgi yarışmaları hem kaymakamlık, milli eğitimle birlikte eğitime yönelik, gençlere yönelik, geleceğe yönelik birçok proje imza attık. Eminim ki bundan sonraki süreçte de yine her zaman olduğu gibi Şanlıurfa Valiliği himayelerinde çok güzel projelere imza atıp gençliğimizi geleceğe hazırlayacağız. Bugün buradayız. Hepiniz bizim için birincisiniz. Gönlümüzde birincisiniz. Ama nicelik anlamında işte bir sayısal bir değişiklik oluyor. Hepiniz 1, 2, 3 diye böyle hitap edelim sizlere. Çok çok başarılısınız. Ben Haliliye'de hizmetimize şu şiarla çıktım. En büyük ilçeyiz. Geleceğin mimarları, mühendisleri, bilim adamları Şanlıurfa'dan ve Haliliye'den çıkacaktır inancıyla hareket ettiğimi ifade edip tekrardan saygı ve sevgilerimi sunarım.
Bugün liseler arası tarihe yolculuk bilgi yarışmasının final etabı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu yarışmanın düzenlenmesinde hem planlama aşamasından sonlandırılmasına kadar emeği geçen İlçe Milli Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere onun ekibine, öğrencilerimizi bu yarışmaya hazırlayan tarih zümresi tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız değerli Mehmet Canpolat Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Kendisi de eğitim konusunda her daim bizlere destek oldu. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyor. Hayırlı olmasını temenni.
Urfa'mızın, ülkemizin değişimi ve dönüşümünün merkezi, nirengi noktası eğitim diyoruz. Hele hele Urfa ise bunu daha da önemsememiz lazım.
Bugün inşa eden geçmişimizdir. Yarın inşa edecek de bugünümüzdür. Dolayısıyla geçmişini bilmeden yarın bugünü idrak etmek, bugünü iyi çalışmadan da geleceği inşa edebilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla devletlerin geçmişinde çocuklarımıza, evlatlarımıza iyi bir şekilde öğretmemiz bizim boynumuzun borcu. Hepinizi tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. İnşallah Urfa genelinde güzel yarışmalarda inşallah yaparak da ilde okullar arasında şöyle tatlı bir rekabet, sempatik bir rekabet oluşturup bir heyecan oluşturmak çocuklarımızın da hayat yolculuklarını unutulmayacak anları inşallah birlikte yaşatacağız. Ödülleri takdim eden ve eğitime gerçekten yerel yönetimlerimiz ve hasreten de ilçe belediye başkanımıza yürekten ben teşekkür ediyorum. Bu çok değerli, değerli başkanım. Hizmet sadece bina yapmak, yol yapmak, köprü yapmak değil, insanları geleceğe hazırlamak, inşa etmek, ihya etmek de hizmetlerin en güzelidir. Bu yaptığınız hizmette bunun en güzel, bu hizmetlerin en güzelinden birisidir. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun.